Merhabalar arkadaşlar. Evet, Haziran ayına girmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar şimdi önümüzde 4 Haziran Pazar günü bir dolunay var. Yay burcunda bir dolunay. Ama bunun dışında Merkürle Uranüs de birleşiyor. Şimdi aslında bu dolunay çok önemli bir dolunay. Neden? Aslında bir zihnimizin açıldığı anlamına geliyor. Her şeyin çok daha netleşmesi, algılarımızın daha çok netleşmesi, bazı kararlarımız, sorguladığımız fikirlerimizin netleşmesi, her şeyin daha bir somutlaşması anlamına geliyor. Ama tabii burada biraz Neptün'ün de işin içinde olması, netleştirdiğimiz şeylerde ne kadar doğru karar verdiğimizi de sorgulamamız gerektiğini söylüyor bize. Şimdi Dolunay'ın enerjisi şöyle ki biraz büyük kararlar verme anlamına da geldiği için aslında biraz da ilginç bir dolunay enerjisi olacak. Şimdi Yay burcunda temelde gökyüzünde, yani ki Yay burcu çok sevdiğimiz bir burçtur. Ama bu sefer sorun şöyle: bir yay kolaylıkla risk alabilir ama şimdi riske girmek aslında yaydaki bir dolunayda güzel sonuç verebilir tabii ki burada ama kontrol kaybı riski de getirebilir. O yüzden zihnimizde her şey çok net bir karara varmış gibi gözükse de gökyüzünde uzun süredir bastırdığımız bazı duygularımızın da patlama ihtimali var. Ya da patlama yaşatırcasına bizi harekete geçirme ihtimali var. Yani böyle büyük bir riskle bütün paramızı bir işe yatırmak ya da işte bir kumara oynamak, yani risk içeren çok büyük bir şey yapmak gibi bir risk de içeriyor. Şimdi bu riske girme enerjisi, bu riski, o stresi kaldırabileceksek eğer yapmamız gerektiğini anlatıyor aslında bizlere. Eğer <clears throat> tamam, böyle çok büyük bir riski var bu işin ama ben bu riski göze alabilirim, ben bu stresi de kaldırabilirim diyebiliyorsak o riske girebiliriz. Yani gerçekten çok güçlü ve gerçekten çok risk barındırıyor. Bunun haricinde o riske var mısınız, hazır mısınız böyle bir riske girmeye diye de gerçekten biraz o heyecanı, o stresi, o gerilimi kaldırabilecek ve sonuna kadar gidebilecekseniz riske girmeniz gereken bir durum var işin açıkçası. Yani bu riskin sonucunda da gerçekten Evet, çok büyük bir şey elde edebilirsiniz şeklinde de bir görünüm var gökyüzünde. Yani çok büyük oynayıp çok büyük kazanma ihtimali de var arkadaşlar. Şöyle astrolojide büyük oynayan burçlar, büyük oynarım, büyük kaybederim ya da büyük oynarım, büyük kazanırım diyebilen burçlar genellikle zaten ateş burçlarıdır. Bu yüzden de varsa böyle bir risk olayınız, böyle bir girişme durumunuz bir şeylere çok kontrollü ve sağlam olmanız gerekiyor. Bunun haricinde bir de bu dolunay sonuçta biraz böyle nasıl diyeyim, gerçekler üzerinden bir hareketi gerektiriyor. Yani hani blöf yapmayın. Ben bunu nasıl olsa elde ederim, ben bu şekilde davranayım diye bir blöf içine girerseniz o şeyi çok büyük bir blöf yapıp çok büyük kaybetme ihtimalinizi de getiriyor. Yani kozlarınız çok güçlü değilse riske girmeyin arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Yani doğru zaman geldiğine inanıyorsanız, zihinsel olarak bunun farkındaysanız, zihinsel olarak da sağlam olacak. Evet, bu riske şu anda şimdi girebilirimin netliğinde değilseniz ve gerilimi kaldıramayacaksanız ya da o kadar büyük bir kaybı kaldıramayacaksanız girmemenizi tavsiye ederim. Şimdi 7 gün öncesi ve 7 gün sonrası olaraktan etkisi çok fazla olacak. Bunun haricinde bir de bu dolunayda Türkiye'nin Uranüs'üne bir T karesi var. Türkiye'yi çok çok etkileyen bazı olaylar, değişim, dönüşüm olayları olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeni daha bir seçim atlattık ama daha önümüzde bir Uranüs boğa var ki hop hop hoplatacak. Hiç ummadığımız şeyler çıkacak karşımıza, onu da söyleyeyim. Şimdi normalde dolunaylar belirsiz veya işte soru işareti taşıdığınız konuları anlatırken bu dolunay Neptün'ün sert açısıyla görünümü biraz puslu hale getirebilir. Şimdi Yay burcunun konuları geniştir. Keşfetmeye duyulan ihtiyaç, hayata geniş pencereden bakmak, işte yaşam felsefesinde değişiklik, kararlarımızda değişiklik karşımıza çıkar Yay burcunda. Ve Yay burcu maneviyattır birazdan. Şimdi bunlarla ilgili de bazı değişim dönüşümlere girme ihtimalimiz var. Bunun haricinde medya, yayıncılık, uzaklara seyahat, yurt dışı bağlantılı konular, yani Yay burcunun konuları, yabancılar, yabancılarla ilgili konular, üniversiteler, deniz ve hava yolculukları, hukuksal konuları da temsil eder ve önümüzdeki 15 gün bu alanlardaki konular öne çıkacaktır. Bireysel hayatlarımızda motivasyonumuzu bir kere yüksek tutmamız gerekiyor arkadaşlar.
Bunun haricinde bireysel hayatlarımızda bir de merak duygumuz daha bir artacaktır. İşte hayatımızda işte çeşitli maceralara atılmak isteyebiliriz, yeni eğitimlere katılmak isteyebiliriz. Bir anda bir şeyleri bırakıp başka bir şeye başlama isteği duyabiliriz. Özgürleşme teması da güçlenecek çünkü yay var işin içinde. Kimsenin özel alanına müdahale etmemek çok önemli olacaktır. Yani kimsenin sizin özel hayatınıza müdahale etmesine izin vermemek ve kimsenin de özel hayatına müdahale etmemek çok önemli olacak. Bunun dışında şehir dışı ve yurt dışı seyahatleri hareketlenebilir. Üçüncü evde gerçekleşen bir dolunay haberleşmenin, sözleşmelerin, imzaların da hız kazanacağını anlatıyor. Beklediğiniz bir anlaşma varsa bu anlaşmayla ilgili bir haber veya bir nihayet, bir netlik söz konusu olabilir. Ancak şimdi burada Neptün'ün etkisi de olduğu için özellikle ticari ortaklıklar, işbirlikleri için lütfen bir imzayı atmadan önce iki kere düşünün. Yay burcunun yeni deneyimlerine hazır olmak gerekiyor. Yay burcu aslında bizi burada biraz uçabilirsin, istediğini yapabilirsin gazıyla dolduracak. Ama Neptün dolunaya biraz çelme takıyor arkadaşlar. Yani ikili ilişkilerde istikrar, güven ararken gerçeklerden uzaklaşmadan kararlar almak en doğrusu. Çünkü Neptün dediğim gibi yay ne kadar gerçeklere bizi ateş enerjisiyle itse de dolunayda Neptün görüşümüzü bulandırabilir. Önümüzü görmekte zorlanabiliriz. Yani istikrar ve güven ararken gerçeklerden uzaklaşmadan karar almak çok doğru olacak. Beklentiler hayal kırıklığı yaratabilir bu dönem. Kafa karışıklıkları, bulanıklık, belirsizlik, gidişatları, ilişkileri yorabilir. Güven kırıklıklarına karşı bu dönem her duyduğunuza inanmayın. Lütfen her duyduğunuza ve gördüğünüze inanmayın. Sosyal medyadaki paylaşımlara çok fazla itibar da etmeyin. Her şeyi siz de retweet yapmayın. Dalgınlık, unutkanlık, konsantrasyon bozuklukları yaşanabilir. Kendinizi bir şeye odaklamak için yormayın. Sorunlu ilişkilerde problemleri karşılıklı konuşarak çözümlemek de mümkün. Ancak her türlü adımınızı somut ve akılcı atmanızda fayda var. Kariyerle ilgili ise önümüzdeki 10 gün hayati kararlar sakın ola almayın. Sezgileriniz kuvvetlenebilir, evet, ama yanıltıcı da olabilir.
Hızlı ve riskli kararlar almak için Neptün biraz aslında frene bas diyor bize. Ya Venüs Satürn karesiyle birlikteliklerde krizleri, takıntıları, korkuları da tetikleyecek. Yani bir şeyleri kafanızda paniğini, kaygısını, korkusunu yaşayıp bunu büyütebilirsiniz. Takıntılarınız büyüyebilir, korkularınız büyüyebilir. Lütfen buna izin de vermeyin. Bunun haricinde dediğim gibi sosyal medyada çok fazla böyle troller, saldırılar gündeme gelebilir. Çok asparagas, yalan yanlış haberler meydana gelebilir, yayılabilir. Paylaştığınız şeylere dikkat edin. Her duyduğunuza inanmayın. Bunun haricinde biraz bir de alkol, uyuşturucu gibi zararlı alışkanlıklar, yani bağımlılıklar da bu dönem artabilir. Yeme bozuklukları, ilaç, alkol veya gıda zehirlenmeleri olabilir. Salgın hastalık riskinin de enfeksiyonunun yükseldiğine şahit olabiliriz. Bu dönem boğaz, bronşlar, öksürük, aksırık, tıksırık bunlara karşı da dikkatli olun ve kullandığınız ilaçlara da dikkat edin. Bunun yanı sıra kene gibi, akrep gibi hayvanlardan gelebilecek alerjik reaksiyonlar da ortaya çıkabilir. Yani durduk yerde öksürmeye başlıyorsanız gribal bir enfeksiyondan öte bir şeylerin size dokunuyor olup olmadığına, bir alerji olup olmadığına bir baktırın derim. Bu dönem sağlığınızla ilgili konulardaysa birden fazla doktordan fikir almak daha yerinde bir karar olacaktır. Bunun haricinde bir de ülkemizde memurlar, işçiler, sağlık konuları, sağlık ve hizmet sektörü, belediyelerle ilgili konularda biraz bazı konular öne çıkabilir. Aşırı sıcaklar gelebilir, biraz orman yangınları olabilir ya da ani bastıran olumsuz yağış koşulları meydana gelebilir. Sağlıkta Koç burcundaki Jüpiter ve Mars'a eşlik eden Kironsa bu dönem tansiyon, vertigo, migren sorunlarına karşı hassasiyetleri arttırabilir. Öfkeli çıkışlara, alevli tartışmalara, kazalara, özellikle de baş bölgesindeki yaralanmalara ve baş ağrılarına karşı, tansiyona karşı lütfen dikkatli olun. Acele etmeyin, dürtüsel davranmayın. Bu dolunayın en önemli uyarısı arkadaşlar, dürtüsellikten uzak durun. Dürtüsel davranışlardan, ani tepkilerden lütfen uzak durun. Evet arkadaşlar, 4 Haziran Yay burcundaki dolunayla ilgili söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Güzel bir Haziran ayı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.